Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlere LGS sınavına ilgili konuşacağım. Bu arada kafamı göremiyor olabilirsiniz. Göremezsiniz zaten çünkü çok uzunum. Neyse. Şimdi şöyle. Şimdi biliyorsunuz ben 6 aydır video atmıyorum bu LGS sınavı için. LGS sınavı biteli bir ay oldu, hala video yok. Ama şimdi video attım gördüğünüz gibi. Birkaç gönderi paylaşmışım, kimse bakmadı bile gönderilerime. Neyse. LGS'de işte neyse. Şimdi LGS sınavından ben 433 aldım öncelikle. Orta seviye bir çalışma sergilemiştim. Son bir hafta biraz daha az çalıştım. Tabi zaten genelde öyle oluyor. Yani sınavda Türkçem 3 yanlış bir boş geldi. İnkılabım 3 yanlış geldi. Dinim bir yanlış bir boş geldi. Bir de İngilizcem 2 yanlış geldi. Matematiğim bir boş, fenimde 5 yanlış. Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkçe'de yani ilk 3 soruda zaten stresten ikisini yanlış yaptım. O iki soruyu stres olmasam da yanlış yapardım. Biraz tuhaf sorulardı. Bir de anahtarlı soruyu yapamadım. Bir boşumda şu aynı duygu, hangisine aynı duygu vardı sorusu, o boştu. Onu ben çok anlamadım ne olduğunu. Onun dışında inkılaptaki 3 yanlışıma gelecek olursak iki tanesi bir iki tanesi bilgi eksikliğinden. Bu kez çünkü inkılap biraz daha farklıydı diğer seneye göre. Paragraf sorusu değildi. Bilgi falan da koymuşlardı baya. Bir de şey vardı, bir tane şu çok partili hayat sorusu. Soru biraz kafa karıştırıcıydı. Normalde genelde bu tarz sorularda sadece ülkenin çok partili hayata hazır olmadığı şıkkı sorulur denemelerde falan. Hep sadece o şık çıktı. Diğer şıklar soruyla alakası da. Ancak yaşanan iç politikalar şıkkı da soruyla alakalı olunca o soruyu da o şıkkı da daha mantıklı bulunca o şıkkı işaretledim. Neyse. Dinden bir yanlış bir boşum var. Yanlışımı tam hatırlamıyorum. Zekat oranı, evet. Toprak ürünlerini zekat oranını bir yıl geçmesi gerekmiyormuş. Bunu öğrendim. Üsve-i Hasene'yi zaten bilmiyordum bile ne olduğunu. Onu öğrendik mi tam emin bile değilim öğrendiğimize dair. İngilizce'de iki yanlışım var. İngilizce biraz zordu zaten. Matematik de öyle ama matematik aslında çok da zor muydu bilmiyorum. Zor gelmedi bana fazla ama bayağı uğraştırdı sorular. İki tane boşum olacaktı. Bir tanesini salladım tutmuş. Bir boş oldu. Yani TÖDER'e yani TÖDER denemesi olduysanız biliyorsunuzdur belki, matematik LGS'deki matematiğin zorluğu bence aynı TÖDER gibiydi. Yani çıkıyordu ama bayağı uğraştırıcı sorulardı. Fenden de 5 yanlışım var zaten. Fen de biraz zordu. Fende şey sorusu vardı böyle, ilk defa bu kadar basit makinelerle ilgili soru çıkmış sanırsam. Yani biraz daha değişikmiş önceki LGS'lere göre. Ayrıca bir tane de şu kimyasal değişimli soru vardı. O soruyu belki hatırlayan vardı, o gaz çıkışlı falan. Adana'da Ceyhan'da bana göre kimyasal değişim olduğunu gösteriyordu. Ben de yanlış olan işte onlardan hangisi yanlışsa onu işaretledim. Öyle.
Onun dışında bilmediğim birkaç bilgi sorusu çıktı falan öyle. Fenden 5 yanlış yaptım. Ama yani şöyle. Ben zaten fenin ilk 10 sorusunu yapıp sonra matematiğe geçtim. Son 10 soruda son 10 soruyu da 15 dakikada çözdüm. Yani son 10 soruda 4 mü 5 mi o kadar. Yani 5 yanlışın tamamı mı son 10 sorudaydı yoksa bir tanesi mi öyleydi? Yoksa bir tanesi ilk 10 soruda diğeri yok. Hepsi son 10 sorusaydı. 5 yanlışın hepsi son 10 sorudaydı. Öyle geldi yani. Gerçi yok pardon. O B kitapçığına göre ben D kitapçığına olmuştum. Muhtemelen ilk 10 sorunun hepsi de şey değil. İlk 10 soruda 1, son 10 soruda 4'tü sanki, tam emin değilim. O çok önemli değil. Ama sonuç olarak 5 yanlışım oldu. Ve zaten son 10 soruda dediğim gibi son 15 dakika kala çözdüm yani. Ondan da biraz kaynaklanıyor olabilir. Kontrol falan yapabilirdim. Kontrol falan yapsaydım belki bir iki yanlışımı düzeltebilirdim. Bakın şunu görüyorsunuz burada. Çok güzel tam böyle oynamalık şey var. Ne der, deri var. Böyle çok sürekli oynuyorum video boyunca. Böyle derilerimle oynamayı çok seviyorum ben. Öyle yani. Bundan sonra videolar gelmeye devam edecek bu yaz. Bayağı video atmayı düşünüyorum bu. Özellikle önümüzdeki bir hafta bayağı video atmayı düşünüyorum. Brawl Stars güncellemeye ilgili videolar çekemedim. 2 güncelleme kaçırdık falan. Onlarla ilgili video çekmem gerekiyordu ama çekemedim. Ama çekeceğim hepsini. Hepsi bu videoların telafisi olarak gayet büyük videolar da gelecek. Videolarla ilgili plan için ayrı video çekeceğim. Orada video planı görürsünüz. Ayrıca arkadaşlar soru cevap videosu da yapacağım. Onun için de bir tane video yine atacağım ayrı olarak. Soru cevap videosu atacağım. Sorularınızı videonun altına yazın arkadaşlar. Ben sorularınızı cevaplayacağım yarın. Yarın cevaplayacağım. Ama çok fazla soru gelmezse bir gün erteleyebilirim videoyu. Bakarız. Yani şeye bağlı. Yani gelecek soru sayısına bağlı o. Neyse ben o zaman videoyu sonlandırayım artık. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.